Unutmuş olsa
Bu
Turkish Mizaj dördüncü ay. Aşkım bu ne ilk defa görüyorum dedikten beş dakika sonra. <laughs> Ya yapma yapma. Hüseyin Berkay abone olmuş. Retox Sado ikinci ay. Paranormal Aktivite bir izle, biri izledim sadece. O yüzden üç best. Eyvallah. Berk onuncu ay. Baltimore İzmir Ghostface Kele. Eyvallah kardeşim, onuncu ay kutlu olsun. Shikamaru Sado ikinci ay kutlamış. Edge Blue on yedinci ay. Ee, geç doğum günü kutlu olsun, gelemedim yoğundum, seviliyorsun demiş. Teşekkür ederim, çok sağ ol kral. Furkan Ok altıncı ay. Doktor Tuna Bey dokuzuncu ay. İsmail'i okuduk. Doktor Tuna'yı da okuduk. Mehmet T V ikinci ay, teşekkür ederim.
Girlfriend says I don't think isn't going to work anymore. I'm sorry it has to end this way.
<laughs>
Şartlar izin vermemesine rağmen e,
Ay bir adamla ömür mü geçer?
Şartlar izin vermemesine rağmen e,
Görmedim onu.
Ay bir adamla ömür mü geçer sen de Gülben? Ömür boyu aynı adamı mı seveceğiz?
Devamlı birilerini mi seveceğiz?
Hayır da yani değişebilir arada.
Ben yapamıyorum öyle. Kafam karışıyor.
Ya.
Evet.
Hey, fuck you, scammer.
Berk teşekkür ederim abi. Berk Taş.
Though, because if they rush back into him and he, he doesn't find those strikes, that could be painful, but he finds every single one.
Oy, oy. Neymiş ya o öyle?
Forsaken, all five in five seconds.
O neymiş ya?
Bu Forsaken ban yedi C S'den hileden amına koyayım.
Şimdi Valorant mı oynuyor?
Bilmiyorum, o Forsaken mı acaba?
Waste of money.
What are you doing?
Dalga geçiyor lan. Dalga geçiyor.
Sus! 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 Sus!
Bu güzel abim bana döner ısmarlayacak. Ismarlayacağım mı abi? Ama TikTok videosu çekiyor. Gideyim.
Showing my boyfriend a self-defense technique I learned it.
Okay, you see? Let's try this.
Ah lan.
I'm going to Italy for one reason.
Anlamadım.
Anlamadım kanka, ne bu olay? Chat'te de sormaya utandım boomer
Ne?
Sinirleniyor ya.
derler diye.
Pizzaya ketçap sikiyorlar mı?
Ketçap Yok, sevmiyorlar İtalyanlar.
Niye pizzaya ketçap dökünce ne oluyor ki?
Orijinalliğe gidiyor.
Onu yapınca İtalyanlardan bir kişi ölüyormuş.
Evet.
Nasıl yani?
Öyle Twitter mimi var ya işte, pizzaya ketçap dökerse bir İtalyan ölür falan gibi. Twitter.
Ha.
Kadın da onu denemeye gitmiş.
Anladım. Ayıp etmiş yani.
Maşallah.
Ya yine bana boomer diyorlar kanka.
Üzmüş.
Ya bunun boomerlıkla ne alakası var? Siz bunu bildiğiniz için bence boomersınız ya. Böyle bir bilgiyi neden biliyorsunuz ya? Siz bence bu bilgiye sahip olduğunuz için boomersınız. Bak Discord'da bu bilgiyi bilenlerin tam listesi.
Doğru.
bir Tümay, iki Ayhan. Bir düşünün bakalım, siz mi boomersınız ben mi boomer'ım?
Kalanlar da bilmeyenler.
Bir düşünün bakalım. Hadi bakalım bir şunu bir düşünün, bir kafanızda bir bunu bir kurun. Beyler doğru söylüyor.
Önce kendini seveceksin hocam. Sevmeyi beceremedim. Becermeyi sevdim.
Aynen öyle.
Tamam mı?
This is how not to hammer in a nail. Now this is the proper way to hammer a nail. Insert.
Yine vuracak değil mi?
Kediler sıvıdır.
Kafayı çıkartıyor ya bir de bak. Kanka gerçekten nasıl oğlum ya? Ananı sikeyim.
I like my bitch red bone.
Oy!
O Türkiye'de bir de.
otuz üç lan.
Çok iyi, ben bu
O ne oğlum öyle?
Mersin
Oğlum bak bize inanmadınız bro, inanmadınız.
Jrokez.
Mersin'de çok var ya. Vallahi var ya, bana bir kere inanmadınız şöyle şeylerde, bilgilerde ya.
Biliyorum, gördüm. Ben gördüm bro.
Çok var oğlum Mersin'de böyle arabalar. Bak Eray'a sorun, gidin Eray'a sorun ya. Eray Mersin'e geldi kanka, bu arabalar ne diyor amına koyayım. Orospu çocuğu köye geldi sanıyordu Mersin'e gittiğinde. Bakma bu G T R da Mersin çıkışı da.
I like my bitch red bone.
Şu ikinci el arabalara bir bakalım. Heh, bak çok iyi, ben bu adamla bir görüşeyim. Kolay gelsin. Bu mu araç? Evet kardeşim, bir ufak çıtır hasar var. Onun haricinde araç yürür durumda. Türkiye'de bu arabadan bir tane daha yok. İlk bu araba. Bu arabadan mı?
Yalan amına koyayım.
Evet, niye ki? Anladım. Peki değişen kaza falan var mı?
Yani
Var ama yani.
Ortadan bölünmüş.
Arabanın ilk, tek ve son sahibi. E o zaman siz satıcı değilsiniz.
Yeter hasar.
Bu arabada satılık değil. Aynen. Biz niye buradayız? Harbiden niye bilmiyorum. Bu mu ilandaki araba? Evet, nasıl araba? Doktordan galiba. Evet, çok mu belli oluyor? Biraz.
Araba.
Aga be. Lütfen girsin.
Here's some more proof I don't cheat.
Not ready for the day, it cannot always.
Ananı sikerim orada.
Kardeşim oyuncu.
Oyuncu koltuğu var kanka, kim ne derse desin.
Dur. Stop.
Oğlum bundan lan.
Ah lan. Aga be.
Love more, mommy or daddy?
Daddy.
Okay, see, what happened was is that he knew he was being recorded. So let's see how he answers if he doesn't know he's being recorded.
A subsidiary of Eggman.
Hey, Jack.
What?
Hey, uh, so straight up, all right, nobody else is around, clearly. All right, um, who do you love more, mommy or daddy?
Daddy.
<laughs> Bebek de kameraya bakıyor. O siktir. <laughs> Ne oluyor ya? O neydi lan öyle?
Sonunda akıl etmişler. Sütü sıçratmayan geniş kapak yapmışlar. Çok teşekkür ediyorum bunun yapımcılarına, kim yaptıysa.
Bonjour à tous, c'est un temps calme qui s'annonce pour votre week-end, début des vacances de février pour
Ananı sikeyim.
Ya iki klip var.
Quilon.